Arkadaşlar, Bahçeli Evler'deki kızın üzerinde kıyafet yoktu. Donla sokağa çıkmıştı. İnce atlet, ince ip askılı atlet, üzerinde erkeklerin giydiği boxer şortun daha kısası. Ayağa kalktığı zaman bir donla sokakta yürüyor ve kadının biri de müdahale ediyor. Biraz haddini aşıyor, ayrı bir konu. Ama kardeşim, insan bunu ancak kocasının yanında giyer. İnsan bunu belki kız arkadaşının, biz onun yanında bile giymeyiz. İnsan bunu babasının yanında zaten hiç giyemez. Yani bu nasıl bir utanmazlık, bu nasıl bir arlanmazlık? Yani yatak kıyafetiyle, mahreminle yani olacak kıyafeti sokakta giymeye çekinmeyecek bir ahlaki zafiyet söz konusu.
Benim bedenim benim kararım falan diyorlar.
Ya senin bedenine başlatma ya. Ben senin bedenini görmek zorunda mıyım? Ben senin poponu görmek zorunda mıyım? Ben senin göğüslerini, kıvrımlarını, o boxer don gibi şort diye giydiğin şeyde senin kıvrımlarınla midemiz bulanıyor artık ya. Kadın olarak bulanıyor. Erkekleri de bıktırdınız ya. Yemin ediyorum erkekler kadın eti görmekten fenalık geldi. Teşhircilik bu. Bu bir kıyafet değil. Antalya'da sınava giden kıza laf söylemiştik. Ondan daha beter durum. Bu caddede de olmamalı.